Allah'ım, Mehmet Akif tabiriyle İslam alemi hiçbir zaman bu kadar meskenet altına girmemişti. İslam alemi tarihte hiçbir zaman bu kadar meskenete düşmemişti. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin, Allah'ım, ne zaman karanlık artsa, ne zaman zulüm artsa, ne zaman Şeyda-i Leyla artsa, gecenin karanlığı, karanlığın kesafeti artsa, bu Fecr-i Sadık'ın emarelerine başlangıç kabul edilir. İnsanlık bunaldığında Hazreti Musa gelmişti. İnsanlık bunaldığında Hazreti Nuh gelmişti. İnsanlığı gemisine bindirip sahili selamete çıkartmıştı. İnsanlık bunaldığında İbrahim gelmiş, sahili selamete çekmişti. La uhibbu lafilin demişti. Batıp gidenleri sevmem. Rab bir olur, Halık bir olur, la yemut olur, ezeli ve ebedi olur, ölümsüz olur demişti. Hazreti Musa gelmiş, insanlık alemini tutup sahili selamete çekmişti. Ve sonra insanlık bir kere daha kararmış, bir kere daha kararmış, aydınlık yolu bulamamış, senin gönderdiğin şeylerde ihtilafa düşmüş. Sonra sen son nuru göndermiş, Hatemül Enbiya'yı göndermiş, Fahri Cihan'ı göndermiş, Muhammed Muhtar'ı göndermiştin. İnsanlığı sahili selamete çekmiştin. Kıyamete kadar Hazreti Muhammed'in hükmü caridir, bakidir. Allah'ım, bunalmış, kararmış insanlık alemine, kesafete yüz tutmuş vicdanlarımıza Hazreti Muhammed'i bir kere daha doğur, doğurt. Hazreti Muhammed'i bir kere daha duyur. Hazreti Muhammed'in ashab-ı güziniyle beraber yaşattığı asr saadeti içimizde bir kere daha yaşat. Ahir zamanda bir kere daha yaşat. Allah'ım, Ayşeler, Fatmalar, Hasanlar, Hüseyinler, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle sunduğun senin may zemzemine ne kadar muhtaçsa, Mişeller, Mariler, Mike, Mike'lar, Michael'lar da Hazreti Muhammed'le sunulacak o hayat bahşeden soluklara aynen o kadar muhtaçtır. Allah'ım, Sibirya'nın bozkırlarında ey mevcudu meçhul ilah, ey varlığını bildiğim fakat mevcudiyetini bilmediğim Allah'ım, bana kendini bildir. Ne istiyorsun? Varsın biliyorum. Ne istiyorsun? Benden ne istiyorsun ve insanlıktan ne istiyorsun? Ne yaparsak mutlu olur, memnun olur, bizden razı olursun. Ne yaparsak bize yeniden hayat bahşedersin. Ne yaparsak öfke ve gadabını celbederiz, bize bunu bildir. Feryat buyuran Abdurrauflar gibi yüzlerce, binlerce insan, milyonlarca, milyarlarca insan, kimi ellerini açmış gözyaşlarıyla, Sineleri çarçar olmuş, çak çak olmuş. Sine hahem şerha şerha esfirak. Tabi guyem derdi vakti iştiyak Mevlana'nın dediği gibi. Sinesi çak çak olmuş sinelerle sana yalvarıyorlar. Kimi dile getirmeyi bilmiyor. Her şeyim var ama içimde bir huzursuzluk var. Her şeyim var ama içimde beni yiyip bitiren bir kurt var. İçimde bir canavar beni perişan ediyor diyor. Sana olan hasret ve hicranını bilemediği şekilde dile getiriyor. Yahut iki bin yediyi Mevlana yılı ilan ediyor. Aslında Mevlana'yı değil Mevla'yı arıyor. Seni arıyor ama Mevlana yılı diyor. Seni arıyor ama öbür yıla İbn Haldun yılı diyor. Seni arıyor. Fakat sana giderken sana götürecek vasıtaları o şekilde tesmiye ediyor. Allah'ım bu kadar nimetler yağdırdın bu devirdeki insanlara bu kadar lütfunun genişliği gösteriyor ki sen onlara kıymet veriyorsun. Allah'ım bu nimetlerinle beraber onlara hidayete gidecek yolları da aç. Bizleri bu yolda istihdam et. Ümmeti Muhammed'in her birini bu yolda istihdam et. İnsanlık yeniden bir asr-ı saadet yaşasın. İnsanlık yeniden Mus'ab'ını bulsun, Ammar'ını bulsun, Habbab'ını bulsun, Sa'd İbni Ebu Muaz'ını bulsun ki vefatına meleği alanın sakinleri koşsun. Hazreti Muhammed ayağının alini koşsun, saçı sağa sola dağılarak koşsun, parmak uçlarına kalkarak melekler hep yere indi. Ayağımla yere basmaya hicap duyuyorum. Sa'd'ın cenazesine bütün semanın ehli indi. Ferman buyurduğu gibi Sa'd İbni Muazlar gibi insanlar aramızda çıksın. Cenazesini meleklerin yıkadığı sahabeler gibi içimizde sahabeler çıkar. Onun yerine meleklerin geçtiği Musab İbni Umeyr'ler çıkar. Allah'ım Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a selamı ulaştır. Onun bir saçına halel gelmesindense bin defa ölmeyi tercih ederim diyen Hubeypleri içimizden çıkar. Yeniden bir asr-ı saadet olsun. Hazreti Muhammed gülsün. Meleği Ala'nın sakinleri ihtizaza gelsin. Rahmetin coşsun. Cennet bu kadar insanı almakla memnun olsun. Allah'ım melaikelere karşı iftihar buyurduğun insanoğlu iftiharına layık olduğunu bütün cihana ilan etsin. Bizi rahmetinle imana ila eyle. Bizi rahmetinle Hazreti Muhammed'ini sevdir. Bize rahmetinle sünnet-i seniyye ittiba ile şereflendir. Bizi rahmetinle İslamiyet'le aziz eyle. Bize rahmetinle İslamiyet'i bütün cihana duyurmakla şereflendir. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Ne zaman anarsam seni, kararım kalmaz Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşın kimseler silmez Allah'ım. Senden gayrı gözüm yaşın kimseler silmez Allah'ım.